Hiç telefonun başındayken bir ürün veya bir malzeme hakkında konuştuğunuz oldu mu? Biliyoruz ki hepimizin konuşma ortamında artık telefonlar veya akıllı cihazlar bulunuyor. Peki bu konuşmalardan sonra hiç internetinizin bu konuştuğunuz ürüne dönüştüğünü fark ettiniz mi? Diyelim ki voleybol topu hakkında konuştuk. Algoritma bize otomatik olarak ona yakın olan ürünleri veya voleybol topunun hangi mağazada indirimde olduğunu gösteriyor. Bu bir tesadüf mü? Hayır, bu kesinlikle bir tesadüf değil. Telefonumuzda izin verdiğimiz bazı Google uygulamaları bazı kelimeleri seçip bize ona uygun bir algoritma yaratıyor. Ki bu ne kadar özel hayata uygundur tartışılır. Peki ya internet tamamen bundan ibaretse? Ya Instagram'da, Twitter'da gördüğünüz yorumlar da tamamen bundan ibaretse? Ya internet sandığımız kadar kalabalık değilse? Bugün beraber son zamanlarda çok ünlü olan ve konuşulmaya değecek bir komplo teorisi olan ölü internet teorisi hakkında konuşacağız. İyi seyirler. Şimdi öncelikle bilmeyenler için ölü internet nedir, buna bir göz atalım. Ölü internet teorisi, internetin artık ağırlıklı olarak bot faaliyetlerinden, algoritmik düzenleme yoluyla manipüle edilen, otomatik olarak oluşturulan içerikten oluştuğunu iddia eden bir çevrimiçi komplo teorisidir. Teorinin savunucuları bu botların algoritmaları manipüle etmek ve arama sonuçlarını yükseltmek için kasıtlı olarak oluşturulduğunu ve nihayetinde tüketicilerin manipüle edildiğini düşünmektedir. Dahası teorinin bazı savunucuları devlet kurumlarını kamuoyu algısını manipüle etmek için botları kullanmakla suçlayarak ABD hükümeti tüm dünya nüfusunu yapay zeka destekli bir şekilde yönlendiriyor demektedirler. Bu ölüm için verilen tarih genellikle 2016 veya 2017 yılları civarındadır. Yani günün sonunda aslında şöyle çalışıyor. Yani internet sandığımız kadar kalabalık değil. Evet. Yani aslında şunu demeye getiriyor. İnternette gördüğümüz şeylerin %99'u bot ve yapay zekadan ibaret. Çünkü biliyorsunuz ki günümüzde çok fazla gelişmiş yapay zeka teknolojileri var. Özellikle ChatGPT gibi işte bilmem ne AI'miş, zartmış, zurtmuş gibi şeyler. Günün sonunda evet çok karşımıza çıkıyor. Siz de biliyorsunuz. Ama bir de şöyle baktığımızda gerçekten bazen Twitter'da bazı yorumlar o kadar şey ki sanki AI'ye yazdırılmış gibi ki hani sanki AI otomatik bir şekilde yapmış da biz de bunu görmüşüz gibi aslında. Biraz böyle gözüküyor. Bir yandan da şöyle bakıyorum. İnternetin gerçekten de yapay zeka ile alakalı olmasını çok da yadırgamıyorum. Çünkü ben bile artık yazdırdığım şeyleri işte YouTube açıklamalarını, bazı küçük görselleri, etiketleri, video etiketlerini izlenmesi için olan bu video etiketlerini ChatGPT'ye yaptırdığımı söylüyorum zaten. Benim bile bu konuda işime yarıyor. Artık böyle eve bile şey çekebiliyorsunuz biliyorsunuz. Yapay zekayı bir eve entegre edebiliyorsunuz. Google'ın böyle bir sistemi var bildiğiniz üzere. Yani internetin de artık tamamen bundan ibaret olduğunu, tamamen olmasa da birçoğunun artık bundan ibaret olduğunu bir söylenmesi aslında bu teori. Bu teori tutulabilir bir teori açıkçası ama bir yandan da şöyle diyorum ben, sonuçta elimizde de bir telefon var. Herkesin elinde bu telefon var daha doğrusu. O yüzden internetin bu kadar boş olduğunu da bir yandan düşünmüyorum. Ama internette yapay zekanın dolaştığının, AI'ın dolaştığının çok farkındayım.
Devam edelim bakalım videoya. Bu arada bu fikir, bu konu, video konusu hoşunuza gittiyse abone olursanız teşekkür ederim. Beğenirseniz de beni ön plana çıkartırınız. Yorumlarda da açıklamalarınızı bekliyorum. Hadi bakalım devam edelim videoya. Aslında tüm bunlar bir yazılımın, bir programlamanın sonucu olarak ortaya çıkmış bir teori. Hadi bu programa bakalım. ChatGPT, 2022 yılında piyasaya sürülen ve gazetecilerin ölü internet teorisini öncekinden daha gerçekçi olarak nitelendirmesine yol açan bir yapay zeka sohbet robotudur. Bundan önce ölü internet teorisi çoğunlukla devlet kuruluşlarını, şirketleri ve teknoloji meraklısı bireyler tarafından önemsenirken, ChatGPT ile yapay zekanın gücünü ortalama internet kullanıcılarının gözlerinin önüne sürdü. Bu teknoloji, internetin organik insan içeriğini bastıracak yapay zeka kullanımı yoluyla oluşturulan içerikle dolacağı yönünde endişelere neden olmuştur. Aslında bu ölü internet trafiği komplosunu ilk defa yazılı olarak kanıtlamaya yaklaşmış olan rapor 2016 yılında ele alındı. 2016 yılında güvenlik firması Imperva, bot trafiği hakkında bir rapor yayınladı ve botların web trafiğinin %52'sinden sorumlu olduklarını ortaya koydu. Bu oran ilk kez insanların oluşturduğu trafiği geride bıraktı. Bu rapor ölü internet teorisine ilişkin raporlarda kanıt olarak öne sürüldü. Biliyorsunuz ki Reddit'in birçok şey hakkında fikri var. Peki bu çoğalma işi, yapay zekanın çoğalma işi Reddit'te nasıl karşılanıyor? Biliyorsunuz ki Reddit birçok şeyi içinde barındıran, NSFW içeriğinden tut bilgilendirici videolarına kadar, bilgilendirici içeriklere kadar neredeyse aradığınız her şeyi bulabildiğiniz bir platform olan Reddit'te bu yapay zeka aslında biraz daha farklı. Yapay zekaya biraz daha yönelim sağladılar. Bu yapay zeka işi Reddit'te aslında arşa çıktı diye söyleyebilirim. Şu anki içeriklerin %80'ine baksanız yapay zeka ile üretilmiş inanılmaz içerik var. Yapay zekanın en yoğun olduğu, en yoğun kullanıldığı platformlardan bir tanesi de Reddit. Peki Reddit'te ne olmuş bakalım. Geçmişte sosyal medya sitesi Reddit, verilerine ücretsiz erişime izin vererek kullanıcıların üçüncü taraf denetleme uygulamaları kullanmasına ve yapay zekayı insan etkileşiminde eğitmesine olanak tanımıştı. Tartışmalı bir hamleyle Reddit, kullanıcı veri setine erişim için ücret talep etti. Yapay zekayı eğiten şirketler muhtemelen bu verileri gelecekteki yapay zekayı eğitmek için kullanmaya devam edeceklerdi. New South Wales Üniversitesi'nden Profesör Toby Walsh, Business Insider ile yaptığı röportajda yeni nesil yapay zekayı önceki nesiller tarafından oluşturulan içerikle eğitmenin olumsuz sonuçlar doğurabileceğini ifade etti. Güney Florida Üniversitesi Profesörü John Licato, yapay zeka tarafından oluşturulan web içeriğinin Reddit'te taşınması durumunu ölü internet teorisiyle benzeştirdi ve bu duruma bir başka kanıt olabileceğini belirtti.
Bir ara gördünüz mü bilmiyorum. Şöyle bir şey vardı Twitter'da. İşte bir şey yazıyorlar. Altına hemen başka böyle bir çok AI ile yazılmış bir şey çıkıyor böyle. Özel böyle nasıl diyeyim duygusal mesajlar. İşte ben ağladım sen de ağla. Veya işte ben ağladım böyle böyle yaptığım için siz de ağlayın. Veya işte bu böyle olduğu için böyle oldu gibi şeyler bir aralar Twitter'da çok vardı ve inanılmaz like alıyordu. Şimdi like desteğinin zaten kendince bir nedeni vardı. Bunlardan bir tanesi neydi? Muhtemelen AI ile yapılmış şeyler, yani yapay zeka ile yapılmış şeyler buna karşılık olarak yapay zeka ile beğenilerek bizim algoritmamızın önüne düşmesini sağlıyordu. Hani çok basit mesajlardı ama çok basit mesajlar olmalarına rağmen algoritmada inanılmaz yer kaplıyorlardı ve bunun üzerine Twitter'ımızı işgal ediyorlardı. Ki biliyorsunuzdur, çoğu Twitter hesabı belli bir noktaya gelene kadar zaten belli bir nasıl diyeyim chatbot değil de işte takipçi botuyla geliyorlardı. Biliyorsunuz bunların hepsini. Hani kimse şey yapmıyordu açıkçası. Kendi emeğiyle 1000 takipçi geçmiyordu mesela. Belli bir takipçi alıyordu. Daha önceleri bu şey oluyordu. İnsanlar hani kullandıysa bazı işte yan programları, mesela Instagram'ında, Twitter'ında yan programları kullandıysa şöyle oluyordu. Kullanan insanlar hani üçüncü parti yazılımları kurulan yani insanlar bu para veren insanları takip ediyorlardı istemeden. Ne oluyordu işte, benim takipçi botum oluyordu. Sen gidiyordun o adamı takip ediyordun ama şu an bu böyle işlemiyor. Onun yerine AI hesaplar oluşturuluyor. AI hesaplar senin verdiğin paraya göre aktarılıyor ve aslında algoritmadaki bu AI hesaplar senin gönderdiğin tweetleri beğeniyor. Bu sefer normal insanlara erişmeye başlıyorlar. Yani bu beğeniler seni Twitter'da ön plana çıkartıyor ve sen normal artık takipçiye erişiyorsun. Onlar da bunun normal olduğunu düşünüp seni takip ediyorlar ve bu şekilde ünlü oluyorsun. Ve şimdi bakmak lazım. Bir de bu Twitter hakkında yazılana bakalım. Hani Twitter hakkında bu ölü internet teorisi nedir? Hadi bakalım buna. Twitter, mesaj atmaktan nefret ediyorum tweetleri. Twitter'daki birçok hesap mesaj atmaktan nefret ediyorum ifadesiyle başlayan ve ardından mesaj atmaktan nefret ediyorum, sadece elinde tutmak istiyorum veya mesaj atmaktan nefret ediyorum, sadece benimle yaşa gibi alternatif bir etkinlikle başlayan tweetler atmaya başladı. Bu paylaşımlar on binlerce beğeni aldı ve pek çok kişi bunların bot hesaplar olduğundan kuşkulandı. Bu hesaplar ölü internet teorisinin destekçileri tarafından bir delil olarak gösterildi. Tabii her zamanki gibi bunun YouTube'la olan da bir ilgisi var. Biliyorsunuz ki YouTube'da en azından para kazanmak için 1000 aboneyi geçmek gerekiyor veya belli bir izlenme süresinin üzerinde olmak gerekiyor ki bu izlenme süresi gerçekten benim gibi kanallarda büyük bir sorun. 1000 abone olmak da gerçekten büyük bir sorun. Hani yaptığın içeriğe de bağlı olarak değişiyor tabii bu ama hani genel anlamda büyük bir sorun bu. YouTube'daki insanların, tabii ki buna isim vererek yapacağım bir durum değil bu. Takipçi botuyla 1000 aboneyi geçip ondan sonra algoritmada belli bir yere yer edinip ondan sonra da bu işten para kazandığını biliyoruz. Çoğu hesabın böyle yaptığını, hani en azından belli kitleye ulaşmak amaçlı yapıldığını biliyoruz. Hani çünkü dediğim gibi hani içeriğe de bağlı olarak 0 Aboneden 1000 aboneye çıkmak gerçekten zor. Benim mesela 3 yıllık YouTube şeyimde en çok takipçi aldığım dönem bu. Çünkü aktif içerik yapmaya başladım. Ama günün sonunda bunun bir botla da yapıldığını biliyorum. Bu tabii ki insanın kendini kandırması, ondan yana bir problemim yok. Hani sen parayı verdin, ben 1000 takipçim var. 1000 takipçinin 1000'i şey, hadi iki tanesi de ailenden, arkadaşlarından olsa hani kendini kandırma. Ama bir de bu ölü internetin YouTube'daki destekçi olduğu taraf var ki şu an AI'la, yapay zekayla ne içerikler yaratıldığını biliyorsunuz. En son bazı kişiler öpüştürüldü biliyorsunuz. Twitter'a düştü, Instagram'a düştü. Bazı siyasetçilerin müzikleri yapıldı. İşte bazı programlarda orada olmayan bir insanı seslendirdi. Bunlar da var. Hani bu şekilde de bir yapay zeka kullanılıyor biliyorsunuz ki. Hem ses hem görsel açıdan çok yapay zeka iş var yine YouTube'da. Ama bu da tabii bu özellikle fake takipçi ve fake beğeni kısmı yine ölü interneti bize aslında biraz şey yapıyor. Kanıtlar nitelikte oluyor. Hani benim takipçilerim geneli AI ise, yapay zeka ise zaten benim bulunduğum platformda şey yoktur. Ölü internettir aslında benim içeriğim baktığınızda. Çünkü hiçbiri gerçek değil. Anlattığım şeyler gerçek insanlara anlatmıyorum. Böyle bir süreç. Peki bakalım araştırmalarda bunu ne demişler? Bakalım YouTube'daki ölü internet tarafı nasıl bir şey? YouTube ve ters çevirme olayı. Bir videonun itibarını arttırmak ve daha geniş kitlelere ulaşmak için sahte YouTube görüntülenmeleri için internette bir piyasa bulunmaktadır. Bir noktada sahte görüntülenmeler o kadar yaygınlaşmıştı ki bazı mühendisler YouTube'un bunları tespit etmeye yönelik algoritmasının sahte görüntülenmeleri varsayılan olarak ele almaya ve gerçek olanları yanlış sınıflandırmaya başlayacağından endişe duyuyordu. YouTube mühendisleri bu olguyu tanımlamak için tersine çevirme terimini oluşturdular. İnternet forumu Agora Rose Macintosh Cafe'deki bir başlıkta ölü internet teorisine destek olarak YouTube botları ve tersine çevirme endişesi gösterilmiştir. Linus Tech Tips forumları da dahil olmak üzere çok sayıda YouTube kanalı ve internet topluluğu ölü internet teorisini ele alarak bu fikrin ana akım söyleme dönüşmesine katkıda bulunmuştur. Evet, ölü internet kavramına, ölü internet teorisine baktık. Bu tabii ki böyle daha böyle paranormal olaymış veya uzaylılarmış gibi dikkat çekici bir şey değil ama bunun gerçekliği daha yüksek olması aslında işin tuhaf kısımlarından bir tanesi. Çünkü gerçekten Twitter'da da, YouTube'da da, Instagram'da da AI yazı yazan, AI cevap veren birçok şeyle karşılaşmışsınızdır illa. Hani bakıyorsun böyle, ulan diyorsun ya bunu bir insan niye böyle yazar gibisinden hiç düşündünüz mü? Hani gerçekten Instagram, Twitter ve kullandınız mı, yani YouTube kullandınız mı gerçek anlamda, hani bu işin içinde olmak gibi düşünün. Hani sadece haber bakmak gibi değil ki haber bile paylaşanların çoğunun AI ile haber paylaştığını biliyorum. Hani haber başlıklarının çoğunun AI ile yapıldığını biliyorum. Hani gerçekten Twitter kullanıyorsunuz ve global bir şekilde Twitter kullanıyorsanız, global bir şekilde internet kullanıyorsanız hani bunun gerçekten çok olduğunu göreceksiniz. Özellikle Facebook'un bir ara AI ile oluştuğun bayağı belliydi yani, öyle söyleyeyim. Ama bu ölü internet teorisini %100 kanıtlar mı? Aslında bu biraz Tartışmaya açık bir konu. İnternetin %55'inin ben AI'lar tarafından, botlar tarafından veya yapay zeka tarafından kullanıldığını sanmıyorum. Çünkü herkesin elinde günün sonunda bir telefon var. Şu telefon olduğu sürece elinde, açık söyleyeyim, hangimiz bu telefonu bırakıyoruz? Hani gün içerisinde hepimizin elinde olan bir şey bu. Hepimiz sonuçta bunun sayesinde internete erişiyoruz ve internette search olayını gerçekleştiriyoruz. Hani elimizde bu olduğu sürece, her insanın elinde bu olduğu sürece AI'ın hala ben %55 derecesinde insan kullanıcının üstüne çıktığını sanmıyorum diyeceğim. Ama bir yandan da şöyle bir tarafı var. Gerçekten Twitter'da basılan her haberi, en azından işte bu dandirikten haberler, bak Türkiye medyası için demiyorum, genel bir internet medyası açısından söylüyorum. Genel bir şekilde baktığınızda gerçekten yapılan her şeyin bir AI ile yapıldığı çok belli gibi gözükmüyor mu size de? Beğeniler, AI beğeniler, işte retweetler, işte AI retweetler, Instagram'da insanların gördüğü şeyler AI, anladınız mı? Benim bir sayfam var ama AI neredeyse. Hadi bak en azından 1000 takipçisi AI. YouTube müzikleri. Bence müzik endüstrisinin hani belli başlı gruplar dışında hani sıfırdan bir yerden çıkan bir adamın AI'ya başvurmadığını ben sanmıyorum. Yani takipçi botlarına başvurduğunu düşünüyorum ben. Çünkü hani sıfırdan gerçekten 10 milyon, 20 milyon, 30 milyon dinlenme almak acayip bir şey ki bu bence Spotify'da da var. Yani aslında yani internetin eriştiği her şeyde bu var. Ben bunu demeye çalışıyorum. Özellikle Spotify ve YouTube'da bunun çok olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten sıfırdan bir adamın 20 milyon dinlenmesi, hani ben de bu işin içinde olduğum için söylüyorum. Hani benim kanalım niye 10 milyon takipçi olmuyor? Abi ben ne içerik yapsam sana 10 milyon zaten önüne düşecek, anladın mı? Hadi ben diyelim ki parasını verdim. Ben parasını verdiğimde YouTube'un bana geri dönüş olarak hani reklam parasını verdim diyorum. YouTube'un bana geri dönüş olarak getirdiği adamların gerçek adam mı olup gerçek adam olmadığını bilmiyorum günün sonunda. Belki de AI botlar benim hesabımı pushladı. Anladınız mı? Günün sonunda bunu ne kadar şey yapıyor bilmiyorum. Dürüst şey yaptığını bilmiyorum. Ama tabii ki dediğim gibi internetin eriştiği her yerde bir yapay zeka var. Bir yapay zekanın sonucu var. Benim videolarımda da var yapay zeka. Şu yaptığım arkadaki şey bile, yani blur bile yapay zekanın bir ürünü. Ha, tamam, Nvidia'nın kendi ekran kartıyla alakalı bir şey bu, tamam da. Ama sonuçta bu bir yazılımın ürünü. Günün sonunda benim YouTube'a yaptığım yorumlar, yorumdan yorum diyorum, açıklamalar, YouTube açıklamaları hepsini ben ChatGPT ile yapıyorum. Yaptığım etiketlerin hepsi ChatGPT'nin etiketleri. Hani ben aralarından seçip koyuyorum ama sonunda, günün sonunda ben bunu düşünmüyorum. ChatGPT bana bir şey veriyor ve bu şekilde bir izlenme sayısına ulaşıyorum veya işte o açıklaması dikkat çekici bir açıklama oluyor ki senin önüne düşüyor. Anladın mı? Yine beni aslında yönlendiren şey ChatGPT oluyor. Ben bunu kullanmak zorunda mıyım? Hayır. Ama bunu kullandığım takdirde, hani bunu kullanmadığım takdirde pardon, benim bir şey düşünüp bunu yazıya aktarabilmem gerekiyor ve bu da hani gerçekten algoritmanın seni yakalayacağı şekilde mi değil mi bilemezsin. Günün sonunda ölü internet böyle bir şey.
Ölü internetin olduğunu düşünen taraftayım. %55'lik bir AI kullanımı olduğunu düşünmüyorum sadece. Tabii ki botlar insanlara göre daha fazla olabilir ama bunun getirisi bakımından, etkileşim bakımından aynı oranda olduğunu düşünmüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Aslında böyle bir internet teorisine, ölü internet teorisine bakmış olduk. Son zamanlarda bayağı bir önüme düştü ölü internet teorisi ve bunu sizle paylaşmak istedim. Abone olursanız çok sevinirim. Abone olmanız beni inanılmaz destekliyor ve videoya like atarsanız da beni diğer insanların önüne düşürüyor. Bakın, bu da bir <laughs> algoritmanın ürünü. Beni bu algoritmanın içine sokmanız gerekiyor ki benim bir takipçi sayısına ulaşabilmemi sağlasın. İzleyiciler beni görsün. O yüzden like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Abone olup çana tıklarsanız da bundan sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Yorumlarda da yine bu şekilde bu konu hakkında konuşabiliriz. Herkese cevap veriyorum. Onun dışında diyeceğim bir şey yok. Ölü internet teorisi hakkında konuştuk bugün. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.